Başla.
Evet, <clears throat> değerli basın mensuplarımız, bildiğiniz gibi ÇKS kayıtlarında Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu değişiklikler var. Daha önceleri o yılın 1 Ekim'inde başlayıp diğerki geçtiği yılın 30 Haziran'da sona eren 9 ay gibi bir süreli bir ÇKS kayıt sistemi vardı. Tarım Bakanlığı bu sene bunu değiştirdi. 3 ayla sınırlandırdı. Nasıl 3 ayla sınırlandırdı? 1 Ekim'de başlayan ÇKS kayıtları 31 Aralık'ta sona eriyor. Dolayısıyla 9 ay gibi bir sürede çiftçilerimiz kayıt yaptıramayacaklar. Tabii akabinde de çiftçilerin bu anlamda mağduriyetleri olabiliyor. Ne gibi mağduriyetleri oluyor? 9 ay çok uzun bir süre çünkü. Neredeyse bir yıl gibi. Bu süre içinde traktör alacaksa ÇKS diyorlar. Herhangi bir makine, ekipman alacaksa ÇKS isteniliyor. Yani her türlü hayvancılıkla ilgili yine aynı. Koyun alacağım, keçi alacağım, büyükbaş hayvancılık yapacağım diyorsun, yine ÇKS. Yeni ürünlerimiz aronyadır, yaban mersinidir, ahudududur gibi ürünlerden destekleme, yani fide desteği alacaksın büyükşehirden veyahut ilçe tarım müdürlüğünden, Tarım Bakanlığı, yine ÇKS. Çiftçilerin bu anlamda yani bu ÇKS'leri yaptırmamaları durumunda gerçekten bir mağduriyetleri oluşabilir. Onun için çiftçilerimizi, <clears throat> buradan muhtarlarımızı, odalarımızın delegelerini önemli uyarıyorum. Çünkü sonrasında uzun olan bir sürede mağduriyet yaşamasınlar. Tabii bildiğiniz gibi önceden şöyle bir haberlerde çıkan bir durum da vardı. Muhtara, ziraat odasına uğramadan ÇKS'lerinizi yaptırabilirsiniz diye. Ona da açıklık getireyim esasında. Muhtara her sene ÇKS'sini yaptıran çiftçimiz muhtara uğrama mecburiyeti yok. Ancak ilk defa ÇKS yaptıracak olan çiftçimiz yine mutlak suretle arazisinin olduğu yerdeki, kayıtlı olduğu yerdeki muhtara uğrama mecburiyeti var. Ayrıca yine çiftçimizin örneğin her sene ÇKS'sini yapıyor, muhtara uğrama mecburiyeti olmadığı gibi, ama 30 dönüm arazi işliyor, 10 dönüm daha almış veyahut kiralamış. Onun için de yeniden ilk kayıt olduğu için onun yine muhtara gidip <clears throat> onu yeniden imzalatması gerekiyor. Bizim tarafımıza baktığınız zaman Evet, E-Devlet'ten çiftçilerimiz kayıtlarını yaptırabilirler. Bu doğrudur. Yaptırabilirler ancak ziraat odalarına uğranmayacak hiçbir şekilde sanki aidattan kendilerini muaf gibi gören çiftçilerimiz oluşmuş. O da yanlış. Biz de emir kuluyuz. Nasıl ilçe tarım müdürlüklerimiz, il müdürlüklerimiz kendilerine verilen görevi, iletilen kanunları uyguluyorlarsa bizler de emir kuluyuz. Bize de Ankara'dan, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden gelen tebliğde der ki, eğer ki çiftçi 31 Aralık'a kadar yapılan sürede ÇKS'sini yaptıran çiftçi odaya uğramaması halinde çiftçinin üyeliğini pasife alacaksınız. Pasife almak nedir? Kayıtını silmiyorsunuz ama Tarım Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görünmeyecek. Dolayısıyla çiftçi Ziraat Odaları anayasal kuruluş olduğu için bu var. Bunu Tarım Bakanı da en sonunda söyledi. Ziraat Odası'na kaydı olmayan çiftçi ne yapıyor? Destekleme alamıyor. Bu durumda biz de pasife aldığımız zaman çiftçilerimiz desteklemelerden yararlanamadıkları gibi yanlış beyandan 5 sene gibi bir de ceza almaları da söz konusu. Bunu buradan belirtmiş olayım. Aynı zamanda bize üye olan çiftçimizin Tarım Bağkuru da kesintiye uğrayacak. Onlarda da görünmeyecek. Bu çok önemli husus bunlar. Bizler de burada görevimizi yapıyoruz. Bizler de bize verilen görevleri yerine getiriyoruz. Bizlerin de üstümüz var Ankara'da. Onların dediklerini yapıyoruz.